Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Gelin şöyle aklınızdaki kişilere bir bakalım. Öncelikle şuradan takip ederseniz çok mutlu olurum. Gelin bakalım. Lütfen likelayalım, yorum yapalım. Neden soğuk diye bir sormak istiyorum. Aranızdaki soğukluk, o gerginlik bitecek mi? Ee, diyor ki dürüst bir şekilde aslında gelmek istiyor. Yani aranızda her ne olduysa galiba dürüst olmayan durumlar, biraz böyle analitik düşündüğü, biraz böyle dobra olmaya çalıştığı, e, sanki böyle sizinle mücadele etmek istemediği, böyle kendini geriye çektiği bir enerjinin içindeymiş. Ama şu an diyor ki benim dürüst gelmem lazım. Bir taraftan alma verme dengesini maalesef biraz sıkıntıya soktuğu için artık bir şeyleri vermem. Duygu, mesela şefkat, ilgi, bir değişime gitmem lazım dediği ve bu durumu da çözmek istediği bir enerji içerisinde. Yani aradaki soğukluk, aradaki bu gerginlik bitecek mi? Evet, şu an böyle bir, bir şey düşünüyor. Ama işte bir adım atayım ya da senin için bir şeyler yapayım kafasında sanki bu gelen üç kartta görünmüyor gibi. Ve diyor ki ben bir şey yapacaksam aşırıya kaçmadan kendimi az ol, az olsun ama öz olsun ortaya bir şekilde koyalım diyor. Bir gel bakalım. Canı da yanıyor şu an. Gerçekten bir geçmişiyle alakalı bir problemi varsa ailevi olabilir, iş, meslek, kariyer, para enerjisi olabilir, bazı koşturmaları olabilir. Kesinlikle şu an canı yandığı bir dönem içerisinde. Bir taraftan sizi özlemiş, bir taraftan çok duygusal bir enerji içerisinde olduğu için ne yapacağını bilmiyor. Ama olumlu ve yeni bir şekilde sana da gelmek istiyorum dedi. Çünkü burada bir kupa kraliçesi enerjisiyle bakın nazik bir şekilde gelmek. Yani daha anlayışlı, daha nazik, daha duygusal. Hani böyle plan program yapmadan, belki bir strateji içine girmeden kararlı bir şekilde size doğru gelmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Ama tabii ki buradaki durum biraz doğru yolu bulmaya çalışırken sizi de fazla üzmüş, fazla yormuş olabilir. Ki burada da zaten kupa onlusuyla da beraber geldiği için onun için böyle kendi içinde böyle sıkıntısız, nazik, kibar, böyle e, anlayışlı bir halde onu beklemenizi istiyor şu an aklınızdaki kişiler derken seni seviyorum dedi. Demek ki gerçekten sizi sevdiği, hatta biraz arkanızı da dönmüşsünüz ama artık eskisi gibi değilim dedi. Bakın sayende kaba ve hoyrat olduğumda bir şekilde bir yere varamadığımı gördüm ve bu değişmem gerektiğini de seninle öğrendim. Sana saygım sonsuz dedi. Böyle sizin e, kaplanlar gerçekten biraz daha sakinleşmiş gibi de görünüyorlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.